Herkese selam dostlar.
What's up guys, welcome back to another video.
Başka bir videoya daha hoş geldiniz.
In today's video, I'm going to be talking about the Bitcoin price and very, very crucial level you guys have to be looking out for.
Bugün Bitcoin fiyatı hakkında konuşacağım sizlerle. Şu anda gerçekten çok önemli bir seviyede bulunuyor. Buna bakacağız sizlerle birlikte dostlarım.
Yes, if we do cross this level, I am going to be selling my Bitcoin.
Eğer bu level geçilirse bütün Bitcoin'lerimi satabilirim. Bunları sattıktan sonra ne alacağım onun hakkında konuşacağım.
Am I going to be selling it into Shiba? Well, find out at the end of today's video.
Ama kesinlikle kesinlikle bir şeyler satıp o paraya altcoin'leri koymak istiyorum.
But definitely I'm going to be selling some Bitcoin and potentially putting it into altcoins.
Yani bugünün videosunu kaçırmayın derim.
So guys, definitely stay tuned for today's video.
Gerçekten çılgın bir video sizi bekliyor. Eğer siz de Bitcoin tutuyorsanız, siz de altcoin tutuyorsanız şu anda kripto para marketinde gerçekten çok çok önemli bir seviyedeyiz.
It's going to be an amazing video. If you're holding Bitcoin, if you're holding altcoins, we are at a very, very pivotal point in the crypto market right now, which you need to pay attention to.
Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
So as always, guys, sit back, relax, and get right into the video.
Her zaman olduğu gibi arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Evet dostlar, tekrardan hoş geldiniz.
Alright guys, welcome back to another video, and thank you for joining me once again.
Bir kez daha bana katıldığınız için çok teşekkür ederim.
If you haven't already left a like on today's video, then definitely do so.
Eğer hala bugünün videosunda bir like atmadıysanız kesinlikle şimdi bırakabilirsiniz.
Also, if you're new to the channel, first of all, a huge, massive, warm welcome.
Ve eğer kanalda yeniyseniz hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum. Aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videomu ve güncellememi kaçırmamış olursunuz böylece dostlarım.
And second of all, scroll down, hit subscribe, and then hit that notification bell to stay notified about my upcoming videos. And yeah, let's get straight into the video and straight into the charts and see what's going on.
Şimdi geçelim isterseniz videomuza. Grafiklere bakalım neler oluyor şu anda.
Again, Bitcoin is incredibly boring right now.
Bitcoin'de neler oluyor ona bir bakalım. Şu anda gerçekten aslında sıkıcı bir durumda olduğumuzu söyleyebilirim.
Potentially, we could have some form of a descending triangle right here forming, which probably bearish for Bitcoin right now.
Bu bir çeşit alçalan üçgen içerisindeyiz. Bu aslında Bitcoin için dostlarım biraz bearish olabilir. Demek istediğim, ben %60'a %40 şans veriyorum.
It's usually a support a little bit of worse however, in during this market, I think more chances of it in fact being bearish for Bitcoin right now, and this could in fact lead to a break towards the downside.
Biraz bullish olma şansımız hala var. Ama bu markette dostlarım sanırım bearish olma şansımız daha yüksek biraz. Bu Bitcoin'i aşağı yönlü kırılım yapmasını zorlayabilir dostlarım.
Now, that is not the only reason why I think we could get a break towards the downside for Bitcoin.
Bu yönde bir zorlama gelebilir. Neden Bitcoin'in aşağı yönlü kırılacağını düşünüyorum diye soracak olursanız, bunu düşünmemi sağlayan dostlarım çok fazla etken var şu anda.
However, there are plenty of points which do point towards the downside here for the Bitcoin price. First of all, if we just take a look at the daily chart, we take a look at 3MA and see exactly what's going on.
Bitcoin fiyatı öncelikle günlük grafiğe geçeyim isterseniz daha rahat görebilirsiniz EMA'ları açarsam.
We are just being pushed towards the downside.
Burada neler oluyor bir bakalım. Bizi aşağı yönlü baskılıyor şu anda EMA'lar.
We just keep getting suppressed down in price, guys.
Fiyatımız aşağı yönlü baskılanıyor şu anda. Bitcoin'de şu anda bu yaşanıyor dostlarım.
This is what's going on with Bitcoin right now.
Çok fazla kenarlara doğru aksiyon görüyoruz.
We are seeing a lot of volume sideways action.
Bu gerçekten çok can sıkıcı.
Not good what is happening.
Volüm gerçekten çok düşük.
Volume is down as well.
Bitcoin dominansına bakacak olursak gerçekten çok kritik bir pozisyonda şu anda.
If we take a look at the Bitcoin dominance as well, it's at an extremely, extremely crucial, pivotal point.
Gidebileceğimiz şu an iki yer var. Ya aşağı ya da yukarı yönlü hareket edecek dostlarım.
Right now, we have two ways we can go, of course.
Şu anda bu 40 bölgesini biraz kırdık aslında.
Towards the downside, we break down below the 40% Bitcoin dominance.
Yaklaşık olarak 39.41 seviyesindeyiz.
Yeah, I know it's around about 39.41, but I'm just saying 40% because it's easier for video purposes.
Ama 40 diyeceğim direkt çünkü böylesi daha kolay. Eğer aşağı yönlü dostlarım bir kırılım olursa çok büyük bir altcoin rallisi görebiliriz aslında.
And yeah, if we break towards the downside, we could see a huge rally to altcoins, and we could see more money come out of Bitcoin and into altcoins.
Çünkü para Bitcoin'den çıkıp altcoin'lere girmeye başlayacaktır.
We could see the Bitcoin price in fact decrease down to, let's see our target right here, down to around about $40,700 worst case scenario.
Bitcoin fiyatı düşecektir dostlarım. Hedefimizi isterseniz 40.700 civarlarına koyabiliriz Bitcoin'de en kötü senaryo içerisinde.
Or we could see a pump in the Bitcoin dominance towards the upside to around 44%, and we could see money come out of alt into Bitcoin.
Ama Bitcoin dominansta bir pump görürsek, yukarı yönlü bir pump görürsek %44 seviyelerine kadar çıkabilirsek altcoin'lerin ezildiğini görürüz.
We could see much more dominance of the Bitcoin price, much more dominance of Bitcoin, and we could see the price increasing.
Bitcoin domine etmeye başlar ve dostlarım Bitcoin fiyatının arttığını görebiliriz kesinlikle. Bunun olacağını düşünüyorum.
What do I think is going to happen?
Size aylık grafiklerde bir şeyler göstermek istiyorum.
Well, guys, one thing I want to show you on the 4-hourly chart, which is very, very important.
Bu da gerçekten çok önemli. Buna bakılması gerekiyor kesinlikle. Şuna bir bakın isterseniz.
Take a look at this.
Burada bir çeşit yükselen üçgen var dostlarım.
We could potentially be in some form of an ascending triangle right here on the monthly chart.
Aylık grafikteyim ben şu anda. Buna bakacak olursak aslında dostlarım bu pembe çizgiler demek istediğim buraya bu 44.000 seviyesine bakmamız gerekiyor.
If we take a look at this, this shows, this is the pink line, this shows that we have to maintain this level right here at around
Eğer burası kırılırsa dostlarım Bitcoin fiyatı tam anlamıyla bir kaos yaşayacaktır dostlarım.
Break below this level, we could see chaos for the Bitcoin price and a dump down to around about 40K.
40 bine kadar düşebiliriz. Hatta daha kötüsü 29 bin seviyelerine kadar düşebiliriz Bitcoin'de.
Worst case scenario, a dump down to $29,500.
Demek istediğim dostlarım, bu kesinlikle korkunç.
Absolute worst case scenario, this is right back here.
Kesinlikle korkunç. Burada olduğu gibi dostlarım bir dump yiyebiliriz aşağı yönlü.
Do I think that's going to happen? Well, honestly, it's a little bit of a risk right now.
Şu an bunun gerçekten riskini hala yaşıyoruz. Açık konuşmak gerekirse bu hala olabilecek bir şey.
I do want to be honest with you guys, it is a risk that this could happen. If we do in fact break this level right here, we could be seeing worst case scenario, $29,000 Bitcoin.
Eğer bu level kırılırsa Bitcoin'de dostlarım 29.000 seviyeleri görülebilir. Demek istediğim, eğer bu olursa yani kesinlikle altcoin'ler de düşmeye başlayabilir onların ardından dostlarım.
And if we do see that, of course, a lot of alts will fall as well. However, it really depends on Bitcoin dominance as well.
Şu anda tamamen Bitcoin dominansına bağlıyız. Bir kırılım yaşanınca Bitcoin fiyatında eğer bir pump görürsek dostlarım Bitcoin dominansına bakmamız gerekecektir.
Once we see a break in the Bitcoin price, we do see a pump towards the upside. Let's keep an eye on the Bitcoin dominance.
Eğer aşağı yönlü bir kırılım olursa yine Bitcoin dominansına bakmamız gerekecektir dostlarım.
If we see a breakdown, let's keep an eye on the Bitcoin dominance just to see where it's going. And really, the Bitcoin dominance is a good indicator as to where you should be kind of entering your investments.
Bu bizim fiyatın nereye gideceği hakkında gerçekten güzel bilgiler verebilecek bir şey. Yatırımlarınızı böyle yapmanız gerekiyor.
That's how I look at it anyway, because if we are seeing like a almost all-time low in the Bitcoin dominance, as you can take a look at this chart right there.
Şu anda Bitcoin dominansı all time low seviyesine çok yaklaşmış durumda. Grafiğe de bakacak olursak isterseniz şuraya bir bakın.
Look at this. This is like almost the lowest it's ever been.
Neredeyse dostlarım tarihin en düşük seviyesinde bulunuyoruz.
The lowest it's ever been is this red line down here at around 35% back in January 2018.
Bir tek 2018 yılında dostlarım %35 civarlarına kadar düşmüştük.
Bitcoin was around 30,000.
21 seviyelerindeydi sanırsam Bitcoin o zamanlar.
Right now, we are sitting at around 39%.
%39 seviyesindeyiz. Yani gene öyle bir şey görebiliriz.
So could we potentially go down there? Well, it's a possibility.
Bu da bir ihtimal. 2018 yılında dostlarım dominans düşünce gerçekten altcoin'lerde çok büyük patlamalar görmüştük.
And during this 2018 bull run back in January, we saw absolute explosive gains for altcoins.
Bunu düşünmemiz gerekli.
So yeah, this is definitely Bitcoin price though, guys.
Eğer siz de Bitcoin trade demek istiyorsanız bunu aşağıdan Bybit'ten yapabilirsiniz.
You can do so over on Bybit. Link down below. It's probably the best bonus out there on YouTube.
Link açıklamada bulunuyor. YouTube üzerindeki en iyi bonus diyebilirim buna. 4100 dolara kadar bonus alabilirsiniz.
$100 bonus over on Bybit.
Katılmak sadece 2 saniyenizi alır.
2 seconds to join using my link.
Phimex'e de 5100 dolarlık bir bonusumuz daha var dostlarım.
Also, Phemex, $5,100 bonus as well, which is amazing exchange.
Burası da gerçekten güzel bir borsa ve Prime XBT platformunda fee'lerde %25 indirim için benim CryptoJack kodumu kullanabilirsiniz dostlarım.
And PrimeXBT is a great exchange as well. They are actually having 25% off your fees. If you are trading, then 25% off your fees can save thousands of dollars per month.
Gerçekten sizlerde çok fazla para kazandıracaktır. Prime XBT ayrıca güzel bir copy trading platformu.
PrimeXBT also has a copy trading platform as well, which is amazing. I made a video for that If you're not following me on Twitter, go ahead and follow me at CryptoJack right there.
Bunun hakkında da bir video yapmıştım daha önce. Ayrıca beni Twitter'dan takip etmiyorsanız şu an edebilirsiniz. CryptoJack adresindeyim ben.
Make sure you're following the verified profile.
Bu hesabı takip ettiğinizden emin olun dostlarım.
I'm trying to get to 20K followers probably by the end of next week.
20.000 takipçiye ulaşmaya çalışıyorum şu anda. Umarım bu haftanın sonunda ulaşabilirim. Bu gerçekten benim için çok iyi olurdu.
It's been absolutely amazing growth on Twitter. I've grown maybe 5,000 followers in 36 hours, mainly because of this post right here.
Yaklaşık 36 saat içerisinde 5000'e yakın takipçi kazandım dostlarım. Bu post yüzünden olabilir bu.
I bought this brand new crypto a few days ago.
Kripto sayesinde aldım ben bu arabayı.
Thanks Bitcoin and crypto for a great 2021 Ferrari 812 Superfast.
Yeni bir araba aldım. Gerçekten çok güzel bu araba. 2021 Ferrari 812 Superfast aldım kendime.
That's what I bought. Let me know down below in the comments here and over on Twitter, nearly 1,000 comments, 7,000 likes, and I like it right there again.
Yorumlara bir bakalım. Neredeyse 1000'e yakın yorum var dostlarım ve 7000'e yakın da beğeni aldım. Sizler de bana dostlarım ne düşündüğünüzü Twitter'dan yazmayı unutmayın.
And yeah, let me know over on Twitter what you think about Bitcoin right there.
Sizlerle orada iletişime geçmeyi gerçekten çok isterim.
Let's take a look at Ethereum and then we can move on to Shiba and potentially talk about selling Bitcoin towards Shiba.
Şimdi Ethereum'a bir göz atalım. Daha sonra da Shiba'ya bakacağım dostlarım. Shiba için Bitcoin'leri satabilirim demiştim. Ethereum da gerçekten güzel duruyor şu anda.
So Ethereum is looking fairly good. I mean, it's just incredibly choppy.
Yani şu anda dostlarım biraz sıkıcı.
We're just going up and down <laughs> and up like that.
Evet. Sadece burada aşağı yukarı gidip geldiğini görebilirsiniz.
It's really extremely choppy right now.
Gerçekten sıkıcı şu anda. Ama Ethereum önceden de dediğim gibi dostlarım bu 3600 seviyesini kesinlikle tutması gerekiyor.
And Ethereum, as I said in the previous video, it has to hold this $3,600 level right here.
Tekrar bullish olmak istiyorsak özellikle yukarı doğru bir pump gelirse bizi 4400 seviyesine kadar taşıyabilir bu.
And if we are turning bullish, potentially a break towards the upside, that would officially something that could get it on to $4,400.
4400 seviyesini görmemiz muhtemel.
Again, I am more concerned On Ethereum, we are holding these levels right here.
Şu an biraz endişeliyim Ethereum için ancak bu level hakkında hala endişelerim var dostlarım.
I think have confidence that we are going to hold these levels.
Bu leveller bizi tutabilirse güvenim biraz daha sağlamlaşacak ve Bybit üzerinden bir long pozisyon açabilirim Ethereum'da.
I'll be happy to enter a long position over on Bybit. I just really want to make sure that we are going to hold these levels and we're not going to break through them.
Burayı gerçekten tutmak istiyorum dostlarım. Eğer buralar kırılırsa aşağı yönlü çok büyük bir kırılım gelebilir Ethereum'da.
If we do have a break through this level right here, we could see a major break towards the downside, targeting at least $2,800, guys.
En azından 2800 dolara kadar bir düşüş yaşanabilir çok hızlı bir şekilde.
That's my target at the downside.
Ama yukarı yönlü hedefim ise 4400 hatta 5000 bile olabilir.
Minimum 4,400, maximum potential 5K, 4K, 10, 15K for Ethereum quite easily.
Uzun vadeli ise Ethereum'un ben kolayca 10.000 15.000 olabileceğini düşünüyorum.
So let's move on now. Am I going to sell Bitcoin for Shiba if we break this all-important level, like the title says?
Dostlarım bunu kesinlikle düşünüyorum ben. Şimdi isterseniz Shiba'ya geçelim. Başlıkta da dediği gibi aslında dostlarım, başlıkta yazdığı gibi eğer bu 45.000 seviyesi kırılırsa bütün Bitcoin'lerimi satacağım ben.
And this level is around about here, around $45,000. If we break that level, am I going to be selling my Bitcoin for Shiba? Well, in the short answer, a little bit yes.
Shiba almak için satacağım hem de. Yani evet dostlarım, demek istediğim çünkü eğer bu level kırılırsa dostlarım Bitcoin fiyatı çok hızlı bir şekilde düşmeye başlayacaktır.
I'm going to say partly yes, simply because if we do break that level, we are going to see a lot of money and Bitcoin price drop very drastically.
Bir elim her zaman dominansın üzerinde olacak benim ama eğer buradaki dostlarım 40 seviyesi kırılırsa yani gerçekten çok güçlü bir şekilde pump görebiliriz altcoin'lerde.
Again, I'll have my eye on Bitcoin dominance. If that's going down, then if we do break this 40% right here, then quite a lot. If we do break it with some force, quite fiercely, we could see a major, major pump in altcoins very, very quickly.
Bu kesinlikle yaşanabilir. Çok çok hızlı bir şekilde bu pumplar görülebilir.
And I think the next most like Shiba and stuff like that could be a lot profitable than in fact holding Bitcoin.
Shiba gibi coin'ler patlayacaktır. Bitcoin tutmaktan daha karlı olabilir bu. Uzun vadede evet dostlarım, kesinlikle Bitcoin tutmak daha mantıklı bir yatırım olacaktır.
Long term, of course, I way prefer Bitcoin, and I would hold Bitcoin. I would hold all of Bitcoin rather than holding Shiba.
Kesinlikle daha mantıklı bir hareket olacaktır.
That's a much safer assessment in my opinion, in my personal circumstances.
Tüm paramı Shiba'da tutmak yerine Bitcoin'de tutmayı yeğlerim ben. Bu kendi düşüncelerim benim. Ama Shiba için Bitcoin'lerimi satabilirim şu anda.
But I would sell all of my Bitcoin for Shiba. I would buy a few thousand dollars, put it in.
En azından biraz para koyacağım Shiba'ya. Çünkü potansiyel olarak dostlarım buradaki sarı desteğe çıkma şansımız hala var bizim.
Potentially, we could have a pump onto this golden pocket. I mean, we saw it right here at this level. We saw a pump onto this golden pocket, and I think potentially we could have the same thing happening again onto Ethereum.
Burada güzel bir pump görmüştük fark ettiğiniz üzere. Sarı desteğe tekrardan ulaşabiliriz. Tekrardan bullish olabiliriz Shiba'da.
And a pump onto that golden pocket would be around a 45% pump.
Sarı destek için %45'lik bir pump'a ihtiyacımız var dostlarım.
You're not going to see those pumps in Bitcoin, or very rarely you're going to see them.
Bu tarz pumpları Bitcoin'de görmemiz bizim gerçekten zor şu anda.
So it could be something extremely interesting.
Gerçekten ilgi çekici olurdu ama.
That's pretty much it for today's video, guys.
Bugünün videosu bu kadardı aslında. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın.
Again, don't forget to go ahead and follow me over on Twitter at CryptoJack.
İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.
The link down below.
Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Thanks so much for watching, guys. I'll catch you in the next one.